Muhteşem Yüzyıl. Meğerse Türkiye'de böyle bir film varmış. Bu filme tepki gösteriliyor. <laughs> Haremden çıkmayan Kanuni. Ya olur mu biz Kanuni'yi işte ülkeler fethederken, kılıç sallarken at üzerinde hayal ediyorduk. Bu meğerse cariyelerle, mariyelerle aşna fişna oluyormuş. Olur mu bu işte falan diye bunu Tayyip başta eleştirmiş. Hem de böyle sansürlenmesini istiyor. Sansürcü başı kesildi bizim sevgili Tayyip. Şöyle demiş, hiç kusura bakmasınlar, biz 7 milyarlık bu dünyanın içinde yaşıyoruz. Ecdadımızın at sırtında gittiği her yere biz de gideriz, ilgileniriz demiş başbakan. Ya senin ecdadın nasıl ilgilendi? Senin ecdadın kılıç salladı, gitti işgal etti ülkelerini, cizyeye bağladı, çocuklarını devşirdi, yeniçeri yaptı, başka ülkeler fethetmek için. Yaptığı oydu ecdadının. Onlar bizden adalet istiyorlardı, yardım istiyorlardı, onun için gittik. Aynı Amerika'nın hikayeleri gibi. Iraklar bizden yardım istiyor, onun için Irak'ı işgal ettik. <laughs> İnanılacak gibi değil. <laughs> İranlar yardım istiyor, İran'a yardım edeceğiz. <laughs> İşgal edeceğiz. <laughs> Hikayeye bak. <laughs> Ya onun gibi kılıç sallayacaksın. Şimdi Tayyip benim zamanımda İmam Hatip'teyken beraber İmam Hatip'te, aynı İmam Hatip'te okuduk. Hatta geçen gün eski öğretmenlerle birlikte ben onlar çoğu öldü zannediyordum. Meğerse yaşıyorlarmış. Allah uzun ömür versin. Aynı öğretmenlerimiz var. Hayati Ülkü bir ara müdürdü. Dayınlarlı, Celal Dayınlarlı. Ondan sonra Yusuf Karaca bizim Kur'an dersi hocası, bizi Osmanlı tokadıyla döverlerdi. Küçük cılız çocuğuz ya, öyle bir tokat atardı ki ayağımız yerden kesilirdi. Kur'an hocasıydı. Müzekka Gürbüz var, orada da var. Hala hatırlıyorum. <laughs> Bu adam bir parmağı kesikti, böyle vururdu. Bir kere bile gülümsediğine şey olmadım. Şahit olmadım. Yani kaç yıl ondan Kur'an dersi aldık güya, hep ezbercilik yapıyordu. Her yıl beni ikmale bırakıyordu. Bütün derslerden geçiyordum. A ve B alıyordum o zaman. Bir sürü dersler vardı. Usulü fıkhından tut usulü hadisine kadar. Tabii ki felsefe dersi de vardı, astronomi de vardı, efendim, fizik, biyoloji de vardı. Onlara ek olarak zaten 3 tane dil vardı. Arapça, İngilizce, ondan sonra Farsça eklediler. Acayip. Yani inekliyoruz zaten hep <laughs> başka bir şey bilmedim ineklemekten başka. İşte bir de psikopat hocalar vardı. Müzekka Gürbüz bir kere bile gülümsemedi. Bir kere bile.
Düşün. Ondan sonra işte bu Yaşar Fersahoğlu döverdi. Bir tane sanat tarihi hocamız vardı. O da orada kadın. Acayip o da zihinsel terör estirirdi. Yani onun sınıfında nefes almaktan korkardık. Yazılı sınavlarda sol elimizi masaya yapıştırır. Böyle sol elimiz parmağımızı oynatamazdık. Sandalyesini şeyin üzerine koyardı, masanın üzerine öyle bizi bakardı. Öyle acayip terör ortamında yetiştik. Hayati Ülkü işte normal bir adamdı. Hatta din dersi kitabı yazmıştı, kitabı vardı. Ama futbolcuydu, futbol oynardı, böyle hikaye anlatabilirdi falan. Ama <laughs> kitabında bize <laughs> bir bölüm vardı, kuyuların temizlenmesi <laughs> bölümü. Kuyuya fare düşerse kaç kova çekilmesi lazım. Eğer fare kokarsa, ölürse kaç kova çekilmesi lazım. Öldükten sonra dağılırsa kaç kova çekilmesi lazım. Bu fare için. Ördek düşerse başka, koyun düşerse başka, insan düşmesinden <laughs> onunla ilgili bir fetva yoktu. Ama uzun uzun sayfalar dolusu kovalarla birisi at kafadan atmış. Yani bunlar tutup da <laughs> bunu bilimsel olarak incelemişler mi? Ya acaba mikroskop altında kaç tane böyle şey var, mikrop var orada, acaba kaç kova bunu sağlıklı? Ya işte kafadan sallamışlar, bunu din yapmışlar. Ulan bunu din yapmaya gerekiyor ki. Bundan daha fazla kuyucu adam, çiftçi adam daha iyi bilir. Bunu bırakın, onlara bırakın. Senin molla işte kuyudan bile anlamayan, kuyudan belki de hiç su çekmeyen, evinde oturup kitap yazmaktan veyahut da insanlara vaaz etmekten başka işi olmayan mollaların işi değil ama mollalar Allah adına din uydurma konusunda Allah cezalarını versin. Neyse işte öyle bir okulda bizim Tayyip şeydi, Yeniçeri. O zaman Yeniçeri'nin başındaydı. Boyu çok uzun olduğu için çorbacı başı olmuştu. Bir okulun, bizim okulun Yeniçeri takımı vardı. Bir de bir başka okulun, o okul değildi özür dilerim. Yani devletin bir Yeniçeri, profesyonel Yeniçeri gösterilerde onlar. Ama okul olarak bir bizim. Bir de güreş takımımız vardı. Bütün liseleri yenerdik İstanbul'da. Yeniçeri zaten şeyimiz, rakibimiz yoktu. Yeniçeri takımı, mehter takımı deniyordu. Ondan sonra şiir yarışmasında hep birincilik alırdık. Bizim birincimiz buydu. Münazara tartışmalarında da birincilik alırdık. Bu münazara tartışmalarında yoktu. Kafası o kadar iyi çalışmazdı. Ama şiiri iyi okurdu. Ses tonu yüksekti. Boyu da uzundu. Diksiyonu da iyi verirdi. Ey Sakarya kalk ayağa falan diye. Öyle değildi yani, biraz daha şeydi. Hatırlıyorum Milli Türk Talebe Birliği'nde biz böyle coşkuyla şey ederdik ve bizimkiler kazanırdı yani. Çünkü Arapça, Farsça okuyorsun.
Bir de Türkçe. Zaten şiirlerin çoğu böyle Arapça, Farsça, Türkçe. Yani aynı iyi çıkarmak lazım, kaf harfini iyi kalkale yapmak lazım idi. Neyse, bizim o zaman tabii ki biz İstanbul fethediliyor, çağ açıp çağ kapayan falan. Bu hikayelerle yetiştik. Meğerse çağ açmışız, çağ kapamış. Hiç İstanbul'un fethini tutup da ya fethedilen insanların bir gözüyle de bakalım. Bir bakalım onlar nasıl gördü, hiç merak etmedik. Onların hiçbir yazısını da okumadık. Ha bir okuyun, bir inceleyin yani İstanbul'da olanlar var. Din adamları var, kadınlar var, erkekler var. Böyle siz surlarını yıkıyorsunuz, saldırıyorsunuz falan. Yeniçeriler maşallah hepsi evliya. Efendim bu insan öldüren, ülke fetheden Yeniçeriler meğerse portakalı yiyince efendim oraya parasını asıyormuş dala. Bu palavralarla yetiştirildik. Ama Yeniçeriler kadınların ırzına geçti, yağmaladıklarını falan hikayelerini okumadı ama bir de öbür taraftan oku. Hani öbür taraf hep doğruyu söyleyecek demiyorum. Ama iki tarafı bir oku, belki doğruyu daha iyi bulabilirsin. Ama tek taraflı dünyayı işte çağ açtık, çağ kapadık falan filan. Amerika'da benim oğlum tarih kitabı okuyor. Tarih kitabında ismi yok, esamesi yok. Elbette Amerika tarihini okuyor. Bir de dünya tarihini okuyor. Ha dedim ki en azından koca bir bölüm olur Osmanlı üzerinde. Meğerse bir bölüm <laughs> içerisinde ufak bir ara başlıkla Osmanlı'yı geçiştirmişler. Yani İstanbul'un fethi orada bir paragraf bile değil. Çağ açıp çağ kalmamış. Umurunda ne yaptın? Ne yani bilime, teknoloji? Aa, biz İstanbul'u fethedince Avrupalılar bizden korktu, hemen bilime sarıldılar. E sen niye sarılmadın güzel kardeşim? Matbaayı 300 yıl yasakladın. Osmanlı 500 yıl önce ne ürettin? Sıfır elde var, sıfır. Hiçbir şey. Bu paşalar ne yaptılar? Kardeşlerini katlettiler. Kundaktakiler, Beşik'tekiler dahil. Hatta boğdurdular böyle büyüyen şehzade başlarını falan. O devletin birliği bütünlüğü için bunlar o kadar halkına düşkün insanlardı. Niye krallık iddia ettiler? Niye bırakmadılar halk seçsin kendilerini? Benim asil kanım var. Ben falancanın filancanın büyük torunuyum. Bu firavunluk. Müslümanlıkla alakası yok. 42. surenin 32. ayetini meydan okuyor. Resmen inkar ediyor. Aynı zamanda yaptıkları cehalet. Başka bir şey değil. Katletmişler bir sürü insanı. Yavuz 40 bin kişi öldürmüş güya. Ferman bile çıkarmışlar. Fetva, Şeyhülislam denilen dal kavuktan fetva çıkarmışlar. Çocukları öldürebilirsin, küçük çocukları. Çünkü devletin dirliği ve birliği. Ha, devlet putu. Bunun için insan hayatını bile, hiç çocuğun, küçük çocukların hayatını bile hiçe sayacaksın. Bebek katili diye kötülüyorlar bu Apo'yu ama bebek katillerini padişah halife biliyorlar.
Hem de bir sürü bebeğin hem de bunu dinine uyduran da. İnanılmaz bir şey. İşte bu adam böyle çorbacı başı yetişmiş. Şimdi tencere kapağı bulmuş. Böyle bir millete böyle bir başbakan, böyle bir başbakana böyle bir halk birbirine gaz verip duruyorlar. Hitler de gaz verdi kendi halkına. Alman, Alman biz üstünüz, biz her şeyin, yaşasın Almanlar, bir Alman dünyaya bedel falan dedi. Nereye gittiler? Uçuruma. Yani fazla gaza gelmeyin, birbirinizi gaza bindirmeyin yani Türklük konusunda falan. Bizim şeyimiz neyse <laughs> ben bunu burada paylaştım. Şöyle diyor, ecdadımızın at sırtında gittiği her yere biz de gideriz, ilgileniriz. Viyana'ya da gider misin, ilgilenir misin? Hadi bunu söyle. Bok başbakanı olarak konuşabilirsin çünkü sana izin verdi efendilerin. Orta Doğu'ya gidip biraz şey edebilirsin onların izniyle, onların adına. Yeni bir üçüncü dönem şeyin nedir? Kolonyalizmin üçüncü dönemi. Uydu hükümetler yürüyor, demokratik hükümetler yürüyor. Öyle idare etmek için. Şimdi bir arkadaş bir şey yazdı buna. Vakit gazetesi köpürüyor buna. Ecdadımızın at üzerinde düşman değil, haremde avrat peşinde koştuğunu ima eden Muhteşem Yüzyıl dizisini ölmüşlere hakaret suçundan ispinliyor, ispiyonluyor. Ölmüşlere hakaret. <laughs> Türkiye ölüler üzerinde kavga ediyor. Ölüler, Atatürk. Atatürk'ü putlaştıran acayip dar kafalı yobaz tipler var. Padişahları putlaştıran var. Allah, nedir? Peygamberi putlaştıran, ilahlaştıran, tanrılaştıran insanlar var. Yani Türkiye'de öyle bir kavga var. Ha, benim putum senin putunu döver. Şimdi padişah çıktı. Atatürk'e karşı olanlar bu sefer padişahlara sarılıyorlar. Ve bu da ispiyonluyor. Ben de öğrendim ki meğer Atatürk'ü koruma kanunu var biliyorum. Bir de Türklüğü koruma kanunu varmış. 301. madde mi okudum, inanılacak bir şey. Türklük korunuyor. Kimden koruyorsun? Ne Türklüğü? Türkiye'nin çoğunluğu Türk. Türk'ü Türk'ten mi koruyorsun? Azınlıktan mı koruyorsun? Kürtlüğü niye korumuyorsun? Araplığı niye korumuyorsun? Yo, seçilmiş millet Türk. Kutsal. Eleştirilemez. Peki Türk kahvesini eleştirsen? Yok. Türklüğe hakaret. Türkiye'nin başbakanını eleştirsen, aa, Türk kelimesi var. Türklüğe hakaret. Ya böyle saçmalık mı olur ya? Neyse o ayrı bir konu. Birisi <laughs> inanılmaz. Gülme krizleri geçirdim. <laughs> Meğerse, özür dilerim. Meğerse Tayyip'in atlarla ilgili <laughs> bir serüveni varmış.
<laughs> Şahsen ben at sürdüm çocukken. O zaman Bitlis'in bir şeyi vardı. Biz yaz ayında yaylaya giderdik. Kulungo yaylası. Kulungo. Çok güzel bir yayla. O zaman küçükken ata birkaç kere o zaman bindim. Yani bir şeyim var ama hiç düşmedim, Allah'a hamdolsun. <laughs> Şimdi bu adam meğerse attan düşmüş. Yüzyılı kınıyormuş. Tayyip attan. Dur bakayım şunu görebilir miyim? Çok kötü bir çekim yapmışlar maalesef. Aha, şimdi. Okey. Görebiliyor musunuz? İnşallah görürsünüz. Şimdi bak, meğerse Tayyip attan düşerken, meğerse bu adam attan düşmüş. Ya ben bunu gibi <laughs> attan düşsem hayatımda at sözünü <laughs> az mı almam, hem de böyle atalarım ceddim 30 yıl at sürmüş falan, ben de giderim falan <laughs> diye bunu demem, bak şuna bak.
Sakın babama söyleme nasıl
Bu Tayyip düşüyor. <laughs> İnanılacak gibi değil. Meğerse attan düşmüş. <laughs> Okey. Benim kompüter bir garibim benim. İnşallah bir şey olmadı. <laughs> Neyse. Müzik katmışlar buna. Kusura bakmayın, ben bunu aslında izlemedim. Ha neyse. İşte böyle. Bizim serüvenimiz bu. Yani ya Osmanlıcılık acayip bir hikaye. Ya şimdi millete acayip gaz veriliyor Osmanlı. Neyle ya? Eskiden Osmanlı döneminde böyle teknoloji meknoloji de yoktu. Hani okuma yazma bilmesen bile, dünyanın en cahili olsa bile biraz daha büyük bir kılıç şey ettin mi kaba kuvvetle, biraz daha büyük top döktün mü tamam şey diyorsun. Yani biraz daha böyle saldırgan, biraz daha böyle cesur olursan bitti öbür tarafı. Ama yani şu anda önemli olan teknoloji. Adam ufacık bir ülke olur, düğmeye basar, seni imha eder. İstediğin kadar böyle kaba kuvvetli ol. Türkiye'nin nesi var ya? Senin tankların, uçakların demode olmuş, Amerika'nın verdiği şeyler diyor. Sen onunla ne yapacaksın? Amerika'nın izniyle ancak bir ülkeyle savaşacaksın. Ve Amerika adına yapacaksın bu işi. Nedir yani? Gidip savaş mı? Yani bu mu? Müslümanlık her şeyden bu mu? Müslümanlık İslam. Barışçılık demektir. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Bu. İslam bu demektir. Teslim olmak. Allah'a teslim olmak barış içerisinde ve barışı dünyaya egemen kılmaktır. Çünkü savaş ortamında şeytan egemen olur. Barbarlık, hayvanlık, canavarlık olur. İslam barış demektir. Muhammed Peygamber barışın diniydi. İsa barışın, özür dilerim, peygamberiydi, elçisiydi. İslam barış demektir. Peki peygamber savaşmadı mı falan filan. Uyduruk hadis kitaplarına okursan bir sürü insanları katletti. Kadınları da çocukları da öldürdü. Bunlar sonradaki savaşçıların, bu ganimetçilerin, palavracıların, sultanların uydurdukları hikayeler bunlar. Ama Kur'an'a göre Muhammed Peygamber savaştı. Ama kime karşı savaştı? Çoluk çocuğu öldüren, suçsuz insanlara saldıran zalimlere karşı savaştı. Ve Muhammed Peygamber'in Kur'an'daki savaşları hep defense, özür dilerim, nedir? Savunmayla alakalı. Savunma. Hatta o kitapları bile kritik olarak okursanız, kafanızı sepete, taklit sepetine koymayın, bakarsın ki ya Medine'ye sonradan gidiyor ve bütün herkese o düşmanlarına, bir sürü yakın arkadaşını öldüren düşmanlarına bile genel af ilan ediyor. Böyle bir barış peygamberi. Efendim İslam dini işte kılıçla yayıldı. Büyük yalan. Şeylerin, Hristiyanların uydurdukları yalan. Haçlıların uydurduğu yalan. Müslümanlar Bizans'ı ve Sasani İmparatorluğunu böyle ne sayılarla yendiler ne de kılıçlarıyla. Büyük bir palavra. Onların sayısı da fazlaydı, kılıçları da belki de aynı derecede keskindi. Müslümanlar daha keskin kılıç ilan etmediler. Ama o şeydi. Müslümanların İslam'ı kabul ettiler. İslam'ın adaleti var, akılcılığı var, barış mesajı var, kadınları, köleleri koruma, yoksulları koruma mesajı var. Bu ilgi çekti insanların. Kur'an'ın mesajından dolayı insanlar isterse Hristiyanlık aleminden olsun, istersen İran şeyinden olsun ilgi gösterdiler. Onlar kendi işlerine yıkıldılar. Tabii daha sonra kılıç zor kullanıldı. Ama İslam'ın ilk doğuşu kesinlikle öyle kılıçla yayılmış falan büyük palavra. Neyse. Ecdadımız, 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 ecdatperest olmayın, ataperest olmayın. Çünkü ataperestlerin ortak özelliği var. Bir, yobazdırlar, bağnazdırlar. Gaza rahatlıkla gelirler, iyi kullanırlar, manipüle ederler ve despotturlar. İktidara eldikleri vakit zulmederler. Teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.